Hepinize merhabalar. <laughs> Önümde gördüğünüz gibi dana gibi bir et var. Bu önümdeki bir düve eti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kontrfile kısmını bütün şekilde İstanbul'da Farket Hanefi abiden aldım. Hanefi abi zaten benim arkadaşım, dostum. Böyle iyi etler çıktığı zaman ben ona diyorum abi bana ayır. Çünkü ben çok içerikte kullandığım için bana böyle güzel etler gerekiyor. Sağ olsun bana bir tane ayırmış. Bu arada da ben İstanbul'a bayağı bir zamandır gidememiştim. Geçen hafta başka bir program için gittiğimde çok kısa bir zamanım oldu Hanefi abiye uğramak için. O da dedi ki artık bu etin dedi çürüyor dedi, bunu al dedi. Ben de böylece aldım çıktım. İstanbul'a kadar gelip de Farket'e uğramadan gideceğimi zannetmediniz herhalde, değil mi? Fazla vaktim yok. Hanefi abiye attım etleri. Selamünaleyküm. Abi ne haber?
Hoş geldin.
Bunlar benimdir.
Evet.
Siparişi verdik. Bildiğim fosilleşmiş et alıyoruz burada. <laughs> Vallahi bu bayağı eskimiş ya. He?
Abi işte bekledikçe güzelleşiyor ya.
Bak küfe bakar mısın? Bak bak. Ka- Kaç tane deli tanıyorsunuz böyle küflenmiş et alacak? <laughs>
Altının değerini sarraf bilir, öyle deme.
Aynen öyle abi.
Buradan belli zaten bonfile.
Evet. Şimdi arkadaşlar et artık o kadar yaşlanmış ki şöyle bakın, buradaki küfleri görebiliyor musunuz? Artık burada beyaz küfler oluşmaya başlamış. Dry age sürecinde aslında bu tür şeyler normal. Bu tarafa baktığımız zaman bu taraf tamamen kemik gibi olmuş. Öyle sanıyorum artık iki ayın üzerinde zamandan beri dinleniyordur bu et. Şimdi ben böylece aldım çıktım eti ama benim bunu evde işleme şansım yok. Şimdi arkadaşlar bunun bir tarafı şu kısmı kontrfile, bu tarafı bonfile. Arasında da T kemiği var. Bunu kestiğimiz zaman bundan T-bone çıkar. Şöyle alt tarafta kalınca bir kemik olduğu için benim bunu evde işlemem mümkün değil. Şimdi eti Hanefi abiden aldım ama burada sonuçta benim bütün kasaplar aynı zamanda arkadaşım, kardeşim. Buradan Mehmet'e gideceğim şimdi. Ondan rica edeceğim. Onda dikey testere var. Onunla bu eti bir temizleyelim, işleyelim. Ondan sonra pişireceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet. Beşevler kasabına geldim. Şimdi burada Mehmet'e dilimletelim şunu. Mehmetçiğim kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana bir fosil getirdim.
Aynen abi.
Şimdi şöyle bak yakından bir gösterelim. Arka tarafı daha berbat. Şimdi bunu temizleyeceğiz Mehmet.
Tamamdır abi. Hemen başlayalım.
Şimdi şöyle, bu taraf çok feci durumda. Ama bu taraf asıl en kıymetli tarafı. Burası bonfilenin başı, burası da kontrfile. Şimdi bu porterhouse çıkaracağız buradan. Yani T-bone'un böyle en dolgun olan tarafı diyelim. Evet Mehmetçiğim sendeyiz.
Tamamdır abi. Önce bir temizleyelim abi.
Tamam. Evet.
Birkaç şimdi gelip gideyim abi.
Tamam.
Evet, şimdi temiz ete ulaştık. Temiz ete ulaştık. Gördüğünüz gibi olayda bir bonfile çıktı. Evet. Şimdi Mehmetciğim bundan şöyle birkaç tane şey yapalım. Yani alabildiğimiz kadar porterhouse alalım. Geri kalanı da e, sıyıralım.
Tamam abi. Tamamdır abi.
Tamam. Şimdi Mehmet bunları biraz kalınca keselim. Yani tam böyle porterhouse daha bile kalın olabilir ha.
Evet, aşağı yukarı iki parmak.
Bir tane kes bir görelim bakalım.
Şöyle bir bak abi.
Evet. Şu an bu iyi ya. İdeal.
Tamam abi. Devam ediyorum o zaman.
Aynen bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi beş tane şöyle T-bone çıkardık arkadaşlar. Şunlar daha böyle bonfile kısmı geniş olduğu için bunlara porterhouse deniyor. Yani bonfilenin böyle en geniş olduğu yerler. En baştan çıkıyor bunlar. Artık buradan sonra mesela şu artık porterhouse değil. Bu T-bone'a dönmüş. Bonfile küçüldüğü zaman bunun adı T-bone oluyor. Bu şekilde büyükse eğer porterhouse oluyor. Şimdi şu kalan kısımda gördüğünüz gibi bonfileyi gösterir misin Mehmetciğim?
Hemen abi.
Şimdi bak bu Mehmet'in şu an temizlediği kısım bonfile. Diğer tarafta sağ taraftaki de kontrfile. Şimdi bundan sonra bir dilim daha belki T-bone çıkar ama ondan sonrası artık iyice bakın bonfile burada bitiyor ve küçülmeye başlıyor.
Kuyruk kısmı kalıyor abi şöyle şey.
Evet. Şimdi biz bundan bir dilim daha çıkarırız. Geri kalan kısmını da artık kemikten sıyırıp direkt kontrfile olarak devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi biraz daha ince bir dilim daha çıkarıyoruz. Evet, geri kalan kısmını artık bonfileyi bitirdik diyelim. Evet. Bundan sonrasını artık sıyırarak devam edelim.
Abi istersen bu taraftan da pirzola çıkıyor. Biliyorsun kontrafile ile Dallas'ın birleştiği yer burası. İki tane Dallas çıkarabiliriz.
Tamam. Tamam. Bundan da iki tane pirzola çıkaralım.
Şöyle inceden bir alıyorum abi.
Evet. Arkadaşlar yine bu tarafın da kalıntılarını aldık. Şimdi temiz ete ulaştıktan sonra yine kalın Mehmetçiğim.
Tamam abi.
Evet. Bir tane daha aldım.
Evet abi.
Evet. Şimdi şu kemik kısımlarını da temizlesin.
Evet. Şöyle iki tane de pirzolamız hazır. Evet arkadaşlar, et artık kendini gösterdi. Gördüğünüz gibi şaheser maşallah. Evet, şimdi kalan kısmını da artık kemiğinden sıyırarak kullanacağız. Bonfile bitti mi Mehmet?
Bonfile bitti abi maalesef ya.
<laughs> Dry age oldu mu uçları artık neredeyse hiç kullanamıyoruz.
<laughs>
Yine artık işte böyle ince bir fileto çıkarıp belki bir, bir dilim et çıkartabiliriz yani. Evet, şimdi bizim bu T kemiği dediğimiz kemiği de net bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Göster bakalım T kemiğini Mehmetciğim.
Şöyle abi.
Aynen böyle. Kemiği sıyırdık. Evet.
Şurada bir siniri var abi, onu alıyorum.
Tamam. Ne kadar fire çıktığını da bu arada göstereceğim. Daha şunların dışlarını tıraşlamadık biz. Ben onları videolarda gösteririm diye tıraşlatmadım. Ama normal şartlarda tabii çok ciddi bir fire veriyor et. Ama şu güzelliğe bak ya. Arkadaşlar bunlar da dry age kontrfilelerimiz. Evet. Bu kadar.
Şöyle abi.
Şimdi arkadaşlar bakın, şu üç tane porterhouse çıkardık bu etten. Şöyle iki tane irice T-bone çıkardık. iki tane ince, artık bonfileleri bitmek üzere olan T-bone çıkardık. iki tane kontrfilenin en başından antrikotla birleştiği yerden Dallas çıkardık. Ve şu gördüğün gibi altı yedi dilimde kontrfile çıkardık. Şu gördüğünüz kemik, bunlar uçlarından çıkan kalıntılar. Bunlar da dışından temizlediğimiz kalıntılar. Ciddi bir firesi var. Mehmetciğim teşekkür ederiz.
Abi şimdiden afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol kardeşim.
Mustafa'cığım her zamanki gibi merakımdan köpeklere gidecek olan abicim tam üç kilo.
<laughs> Evet, on kilo yedi yüz gramdı ilk başta bak.
Evet.
Sadece yüzde otuz burada firesi var. Daha da ben bunların kenarlarını tıraşlamadım.
Demek ki üç buçuk, üç buçuk kilo.
Yani totalde yüzde elliyi buluyor baba. Bir de etin kuruması var ya.
Vay. Evet, o da var.
O hariç.
Aman yarabbim.
Bayağı bir fire var.
Ama bu, bu köpek yaşadı.
<laughs>
Yani alırken, bunu kasaptan alırken pahalı olmasına dikkat etmeyelim arkadaşlar.
Hani kırk sene alan yaşadı hesabı var ya. Evet.
Evet.
Hakkıdır.
Hanefi abiden aldığım o küflü eti Mehmet'le beraber işledikten sonra bu şekilde parçalar çıktı. Şimdi bunları vakumlayıp artık derin dondurucuya koyabilirim. İstediğim zaman çıkarıp kullanabileceğim. Çok uzun bir aradan sonra tekrar merhabalar. Arkadaşlar bu artık böyle bir deney eti gibi oldu. Biliyorsunuz bunu ilk başta ben aşağı yukarı bir altmış yetmiş gün dry age haliyle aldım. Kuru dinlenmiş haliyle aldım. Sonra ben de bekledi bir iki hafta kadar. Ondan sonra götürdüm kasaba. En son inanın ne zaman yaptım hatırlamıyorum. Az önce videoya girmeden önce tarihe baktım. yirmi altı Kasım'da yapmışım. Şimdi bak, yirmi altı Kasım'dan bugüne kaç gün geçti?
Yüz yetmiş altı gün önceydi.
yüz yetmiş altı günden beri bunlar kenarda bekliyordu derin dondurucuda. Aslında bununla alakalı çok soru da geliyordu. Dinlendirdikten sonra nasıl saklayabilirim, hemen tüketmezsem ne yaparım gibi sorular geliyordu. Aslında bu videoda ona birazcık yanıt oldu. Eti hem kuru dinlendirme yaptık, hem ıslak dinlendirme yaptık, hem derin dondurucuda beklettik. Hatırlarsanız ilk başta, tabii siz hatırlarsınız da benim için çok zaman geçti. Üzerinde küf vesaire bile vardı bu etlerin. Ete geçmeden önce mangalı yakalım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle kömürleri döküyorum. İki parça etim var. O yüzden de şöyle yarım kova kadar bir kömür işimi görecektir. Bonga tutuşturucuyu bu şekilde açıyorum. Tutuşturucuyu yakıyorum. Kömürleri de bırakıyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakikaya bunlar hazır olur. Biz de bu arada artık etimizle ilgilenebiliriz. Vay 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 arkadaşlar. Şu kokuyu bir duymanızı isterdim. Bak aynı fındığa benzetiyorum ben bunun kokusunu. Aynı fındık gibi kokuyor. Yani şu dry age kokusunun hastasıyız. Hatırlarsanız bunu kasapta ben temizlettikten sonra şu en dışındaki kurumuş kısımları aldırmamıştım. Onları şimdi bu noktada alacağız. Şöyle şu buradaki renk bozulmalarını görüyorsunuz. Bunlar kuru dinlendirme esnasında okside olan kısımlar. Son hali budur. Artık iyice temizledim görebildiğim kısımlarını. İki dilim etten yine bu kadar kalıntı çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kalıntıları aslında hamburgerde değerlendiriyorlar. Tabii böyle çok küf olan kısımları değil. Daha temiz böyle sadece kuru olan kısımları. Onunla ilgili de bir içerik var aklımda. Geçenlerde bir takipçimiz bir öneride bulundu. Kendi yapıyormuş. Benim de aklıma yattı. İnşallah onu da deneyeceğim. Önce tuz. Bolca tuzluyorum. Her ikisi de kalın parçalar. Şimdi bunun bu elimdeki porterhouse diye geçen bir parça arkadaşlar. Aslında bu hani T-bone diyoruz ya, bakın şurada bunun şöyle T şeklinde bir kemiği var. Şimdi bunun bir tarafı şu gördüğünüz bonfile, bir tarafı da kontrfiledir. Bolca bir et var burada bonfileden. Bu kısımlara porterhouse denir. Karabiber, biraz da sarımsak tozu. Etler hazır. Mangal da hazır olmak üzeredir. Artık mangala geçebiliriz. Kömürlerimiz hazır olmak üzere. Şöyle devirelim. Bugün soğuk ızgarayla yapacağız. Bu da farklı bir teknik. Direkt şöyle etleri koyuyorum.
Şimdi bu teknikte etleri öyle bir kere çevirmiyoruz arkadaşlar. Birkaç kere çevirebiliyoruz. Dışı güzelce kızarana kadar bu şekilde. Hatta biraz da ateşi yaklaştıralım. Daha iyi kızarsın dışları. Şimdi yağlı bir et olduğu için altta alevlenme yapıyor. Dediğim gibi alev yapıyorsa hemen çevirin arkadaşlar. Şöyle dışı kızarana kadar bu şekilde. Yine çeviriyorum. Bu tekniği yabancı bir YouTube kanalında izlemiştim. Şimdi bugün şöyle dışları güzelce kızarsın diye bu şekilde pişireceğim. Bakacağım ondan sonra da fikrimi de söylerim size. Evet, artık moda girmeye başladı. Şöyle güzelce cızırtılar vermeye başladı. Şimdi burada etin, maksat etin tamamını mühürlemek. Yani çizgisel şekilde değil de her yerini bundan nasiplendirmek. Şimdi bu tür durumlarda hep şöyle bakın, bir kaçış alanınız olsun. Çok alevlendiyse eğer is yapmasını istemiyoruz. Bakın bu arada. Alevler dindi. Tekrar buraya alıyorum. Evet arkadaşlar, bunun her yeri gayet güzel kızardı. Şimdi bunu kenara alıyorum. Şöyle bakın, gayet güzel oldu. Son kez. Evet arkadaşlar, yağlı bir et olduğu için şöyle fokur fokur ediyor. Bunların şu kısımlarına, yani kontrfile taraflarına birer tane prop koyacağım. Bu şekilde içlerini de takip etmek istiyorum. Çok fazla pişirmek istemiyorum etleri. Çünkü zaten aylardır dinlenen etler. Artık zaten elimle hissediyorum, pamuk gibi olmuşlar. Hiç daha fazla etleri üzmeye de gerek yok. Kontrfilelerin olduğu tarafa propları batırdım. Şimdi bunu en kenara çekiyorum. Bu tarafta ateş var. Kontrfileler biraz daha fazla pişse olur ama bonfile ne kadar az pişerse benim için o kadar iyi. Bunu artık uzaktan takip edeceğim. Şu an bir tanesi kırk bir, bir tanesi kırk dört derece görünüyor. Zaten çok az bir yolumuz var. Bu şekilde kapağı kapattım. Birkaç dakika sonra geliyoruz. An itibariyle tam on beş dakika oldu. Şunu kapatayım. Şu an bakın ikisi de elli dört dereceyi yakaladı. Şimdi artık etleri alacağız. Şimdi şu proplarla işim bitti. Gayet güzel görünüyor. Proplarını çıkarıyorum. Evet, artık tadıma hazırız. Tadıma geçebiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa. Tam hoş bulduk.
<laughs>
Hoş bulduk. Yani bu, bu etleri özlemişik.
Evet, bayağıdır yapmıyorum vallahi.
Vallahi bunlar bak geldiğim gibi dedim ki bu fark et.
Aynen.
Arif'in eti dedim bu bak.
Aynen. Şu arada babam daha her zamanki gibi son saniye geldi. Bu hangi et biliyor musun şimdi bak.
Vallahi bak. Eh, ne dedim?
Fi tarihinde seninle gittik. İşimiz vardı, hemen girdim çıktım, hatırlıyorum. Kocaman bir et aldım böyle sırtımda.
Evet, evet.
Bu o et işte.
Uh!
Kaç ay olmuştur?
Anasını. Bak.
Tahmin et.
Ne unuttum ben onu. Kaç ay? Beş, altı.
Bak onu aldığımız altı ay olmuş.
Vay ya.
Ondan önce de en az iki ayı da orada var. sekiz aylık et hacım.
Evet. Hanife sen bir tane daha böyle bir tane ayarla ve altı ay sonralık yine yaparız inşallah.
Aynen. İkisi de aynı bunların.
Evet.
Tamam mı? Şöyle bir tanesini şöyle alıyorum şimdi.
Of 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 of.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu taraf kontrfile tarafı. Nasıl kokuyor baba?
Nasıl elime ne kokuyor ya? Laf ki bırak bunu ben bunu ben yalayacağım.
Evet. T kemiği bu.
El kemiği bu mu?
Bak T kemiği bu işte.
Bel kemiği.
T-bone denmesinin sebebi bu. Şimdi önce şundan başlayalım.
Neyse bunu sonra. Hadi bismillah dur şöyle.
Dur bir ama bir...
Böyle yapalım hacım.
Ya mübarek insan.
Olsun be ya. Bu bunun cilası.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle.
Vallahi mis gibi kokuyor hacı ya.
Evet.
Tamam fazla yapma yazık ya çocuklara da kalsın biraz ya.
Tamam, şunu ayırırız.
Tabii.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Haydi bismillah. Ben ilk şuradan şu yağlı yerinden alayım.
Şöyle pişme derecesi on numara.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Vallahi ben de özledim ya. Bayağıdır yapmıyordum böyle steak. <laughs>
Yemin ediyorum lokum. Ay.
Müsaadenizle bismillah. Vallahi özlemişim ha.
Allah tekrarını nasip etsin derler ya inşallah.
İnşallah.
Vallahi biz bunu unutmuştuk artık yani.
Evet evet.
Özledik ya.
Arkadaşlar bu eti tam deprem zamanı, aslında o depremin olduğu günlerde çıkarmıştım iki dilimini. O zaman çekmeyi düşünüyordum. Ondan sonra işte araya olaylar vesaire girince bıraktım bir yerde, unuttum artık. Ondan sonra geçen baktım. Ya dedim bu video yarım kaldı, şunu tamamlayalım. Ta sekiz ay, yani toplamda altı ay sonra nasipmiş.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Şuraya bak be ya Mustafa. He.
Dur be, ona girme dur.
Yemeyin bunu ya.
Hmm.
Kemik bu be.
Ama biraz sonra.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar bu taraf normalde sert olan tarafı. Kontrfile sert tarafı nasıl?
Bu.
<laughs> Bu sert tarafı normalde. <laughs> Ama harbiden tuz istiyor şimdi. Babama da hak veriyorum ya. Tuzsuz gitmiyor.
Ya, susuz et.
Evet. Ot gibi oluyor. Şimdi asıl bomba taraf burası. Bir de burayı da bak ateşten biraz daha uzak tuttum. O yüzden de bunun içerisi bir tık daha belki az pişmiş olabilir ama şöyle bakın arkadaşlar. Lokum gibi ya. Gerçekten.
Şuraya bak biraz dağılıyor hacı.
Öyle tabii canım bu.
Başlayalım mı?
Bak, baksana şuna bak. Bu bildiğin.
Yedin mi?
Evet. Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Müsaadenizle.
Bu, bu muhteşem.
Vallahi özlemişim ya.
Ki babam etçi değildir abi de bak.
Vallahi değilim ama gerçekten özlemişim ya.
<laughs> Teknik gayet güzel oldu arkadaşlar. Dışı gayet güzel bir şekilde her yeri mühürlendi. Hiçbir yanık kısmı yok gördüğünüz gibi. Yani sık sık çevirmenin suya hiçbir etkisi oldu mu derseniz bakın hesap ortada. Hiçbir etkisi yok. Gördüğünüz gibi bak şıp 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 damlıyor. Bu kadar da sulu. Yani bu et pişirme olayında doğru bilinen çok yanlış var. Biz bu kanalda bunları sık sık dile getiriyoruz. Neredeyse bildiğiniz her şeyi unutun diyeceğim yani. O kadar bu işte bir kural yok. Onu size söyleyeyim. Yani birazcık etin ne olduğunu, ne, nasıl piştiğini, o mantığı anlamak lazım bana göre. Evet Hacı Baba.
Vallahi Mustafa eline sağlık. Harika.
Evet, harika.
Et harika.
Evet.
Sen de bir harikasın.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs>
İzleyiciler de bir harika. Bugün öyle harika olsun inşallah.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar şimdi dry age etler tabi günümüzde birazcık maliyeti yüksek. Gördünüz işte, yani bu et daha hani hiç temizlenmemiş şekliyle aldım. Hani her şeyiyle bir göstermiş oldum size de. Hani ne kadar fire verdiğini ilk başta zaten kuruma sırasında en az bir yüzde on beş yirmi kadar en az atıyor. Ondan sonra bu kemikli bir et olmasına rağmen neredeyse totalde fire yüzde ellileri buldu. O yüzden de hani dry age etlerin fiyatları normal ete göre daha pahalı oluyor. Yani çok fazla firesi olduğundan dolayı. Hani evde nasıl yapılırla alakalı kanalda videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Tabii öyle yaptığınız zaman bir tık daha belki uyguna gelir. Ama şunu söylemem lazım. Yani çok fark ediyor ya. Yani şu eti ağzına attığın zaman bak şu an hala ağzımda sanki yiyormuş kadar yoğun bir aroma var.
Arama var ha.
Değil mi?
Var.
Hiç gitmiyor yani.
Şimdi onu diyecektim. Arama var yani.
Evet, yani etin hem kendi tadı, kokusu, her şey çok yoğunlaşıyor. Bak samimi söylüyorum, şu an sanki yiyormuş gibi o dilim hala böyle tükürük üretmeye devam ediyor. Yani o aroma ağzınızda kalıyor. <laughs> Sen, sen göz koydun ona belli.
Ben evet gözüm burada.
<laughs>
Eline sağlık.
Afiyet olsun inşallah.
Hanifi teşekkür ederiz kardeşim.
Evet, bayağı bir zaman oldu.
Senden uzun zamandan paslaşamadık.
Evet, belki de son, yok sonra belki gitmişimdir ama belki de son o zaman gitmişimdir yani.
İnşallah. Evet vallahi bir telefonlaşalım inşallah.
Evet. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.